Din nimettir. Dini insanların büyük bir bölümü bela gibi görüyor. Abi din dünyanın süsüdür. Yani hayatın neşesidir. Aklın ışığı. Kalbin ferahlığı. Berekettir. Mesela bak dünyada öyle hangi millet dindarsa, samimi dindarsa Allah oraya daha çok bereket veriyor. Evet dinden salar, Allah felaket veriyor, bereketsizlik veriyor. Şahıs şahıs, fert fert öyle. Yani şahıs, daha dindar olana Allah daha iyi imkanlar, daha güzel nimetler nasip eder. Bu da gözle görülür. Ama sabredecek tabii. Mi? Yani çileyi de güzel görecek. Evet, nimeti de güzel görecek. İnşallah. Allah size şeref olarak çok çileler de verdi hocam. Ama samimiyetinize binaen çok imkanlar, nimetler de verdi. İstanbul'u tebliğ etmeniz için yolunuzu açtım. Maşallah. Ma e i̇nsanlar dinle e kalbini yıkadığında ona bir nur, ışık oluyor. Ama birçok insan da dinin e insanların dünyasını elinden aldığını düşünüyor. Evet. Halbuki dinsizlik dünyayı elden alır hem de kökten alır yani. Her şey bela olur. Yiyecek bela olur. Arabası bela olur, evi bela olur, karısı bela olur. Arkadaşları bela olur, okulu bela olur. Her şey bela olur. Ama imanlıysa eşi nimet olur. Arkadaşları güzellik olur. Evi zikir anesi olur. Evet. evin nurlu olur. Evet. Evet. hayatın nurlu olur. Her yeri nur olur. Evet. Kalbinde ferahlık olur. Biz dindar olduğumuzdan dolayı hiçbir nimetten mahrum kalmadık. Evet. Her nimetin içindeyiz. Allah'a çok şükür. O dini yanlış bildikleri için öyle oluyor. Evet. Diyor ki ben dindar olsa müzik dinleyemem. Ki nereden çıkarttın? Ataları atalar öyle demiş. Ya bırak sen ataları. Kur'an'da var mı? Yok. E ee, işte evime resim sokamam. Dindar olursam. Nereden çıkarttın? Atalar öyle söylüyor. Bırak ataları. Kur'an'da var mı? Yok. E ee, işte kadını eşi ve ezmem gerekir o zaman. Yarım görmem gerekir. Nereden çıkarttın? Atalar söyledi. Kur'an'da var mı? Yok. Ev ee, atıyorsun ya ataları doğru yolu bulamamış iyiseler de olacaklar diyor. Ya atalarının dini yüzünden güzelim İslam dinini yer adeta silmek üzereler ya. Evet. Mahvetler İslamiyet. Evet. Müslümanlar da mahvetler. Her yerde millet asıp kesiyor, dövüyor, küfre diyor, yüzlerine tükeriyorlar. Kimi kafasını doğuruyor, kimi arabaya bağlayıp sürüklüyor. Delik deşik ediyor, varil bombası atıyorlar. Evet. Akıl almaz bir zulüm sistemi var. Kur'an'a dönsel bitecek. Evet, evet dinliyorum. Allah Kur'an'da Allah'ın dünya nimetleriyle ilgili dünyada sizin, ahirette yalnızca sizin diye Müslümanlar biliyormuş. Ya kardeşim her şeyi yasaklamışlar evet. yani. Evet. Her şey. Şeytandan Allah'a sınırım, ama kulları için zorluk dilemez. Yani. Kolaylık diler diyor bak. Evet. Zorluk dilemez, kolaylık diler. <laughs> Hazreti İbrahim'in dini gibi kolaydır diyor Allah. Evet. evet. Yok diyor adam böyle dini olmaz. E nasıl olacak? Zor olması lazım diyor. Zor olmaz. Ya evde resim olmaması ne demek kardeş? Evet. Müzik dinlememek ne demek? Ne güzel müzik ya. Bırak dinlesin. Yok ipek giyemezmiş. Yok altın takamazmış. E varsa giysin. Yoksa da giymez. Evet. Altın mesela evde oluyor. Alians takıyor. Bırak taksın ya. Evet. Ay şimdi Peygamber zaman zaman bunu imam olarak yasaklayabilir, evet. bunu devletler de yasaklar. Evet. Mesela bir ipek çılgınlığı vardır. Sen dersin ki ya bizim devletimiz milletimiz fakir. Bu da gereksiz bir rekabet, ipek girişini durduralım. Evet. Yurt dışından gelmesin ipek dersin, evet. değil mi? Evet. Mesela devlet ne yapıyor şu an sigara için? Sigara kötüdür diyor, içmeyin. Evet. Tavsiye etmem diyor, evet. ama devlet haram kılmıyor. Evet. Evet. Devlet haram kılmıyor. Peygamber de haram kılmaz. Evet. Ama mesela altın rekabet olmuştur. Evet. Evet. Fakir olan vardır, alan vardır, alamayan vardır. Peygamberimiz yapmasak iyi olur demiş olabilir. Yani şu dönemde yapmasak iyi olabilir. Altın rekabete neden oluyor? Bir süre yapmayın demiş olabilir. Evet. Ama bu Nihai anlamında değil. Veya tek Peygamberimiz mesela kilolu birisi vardır. Evladım diyor sen şeker ekmek yemeler. Aa, evet. e, bu ömür boyu yemeyecek anlamında değil. Evet. Haram da kılmıyor Peygamber. Evet, evet. Tavsiye. Evet. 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 Yani sağlığı açısından iyi olur. Evet. O anlamda. Mesela o devirde her yerde putlar olduğu için evin içine ya değil mi? Evet. Yani. Şimdi evin içine sen bir modern heykel getirsen adamın kafası karışır. Acaba put mu götürdü diye. Peygamberimiz yani şimdi fitne devri eve o tip heykel sokmayın demiş olabilir. Yanlış anlaşılır yani. Ama bu geçici bunlar. Ya yani ila nihaya bütün dönemlerce değil. O devrin şartları açısından. E ben de olsam o devirde bana da öyle yetki verseler. Ben de tavsiye ederim. Yani yapmasak iyi olur derim. Ben. Çünkü yanlış anlaşılır derim. Ama bu ila nihaya yasak anlamında değildir yani. Bu tarz olayları muhtemelen bu tip olayları çok büyütmüşler ve yasak haram haline getirmişler. Ne alakası var ya? Zaman için haramlar Kur'an'dadır. Helaller de, de Kur'an'dadır. Kur'an'da yoksa yoktur. Ama tedbir olabilir. Mesela diyor ki Kur'an'da e, Talut calut kısasında evet. askerlerine komutan e, Talut evet. evladım diyor herkes bir avuç su içsin. Evet. Evet. Haram mı kılıyor? Evet. Evet. E, Komandan bu haram kılamaz. Evet. Evet. Ne yetkisiyle yapıyor bunu? İmam yetkisiyle yapıyor. Evet. İmamlık yetkisiyle. Evet. Bir avuç için diyor. Adamların bir kısmı 313 kişi bir avuç içiyorlar. Öbürleri kana kana içiyor. Kana kana içenler savaşamayacak hale geliyorlar. Bir avuç içenler rahatça mücadelecek hale geliyor. Konu bu. Şimdi orada kumandan Talut peygamber değil. Suyu haram mı kıldı? E şimdi gelenekçilere göre haram. Haram kılınmış. Haram kılmadı. Geçici tedbir aldı. Evet. O an için o. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle. Geçici tedbirler yap, almış olabilir. Hatta çok daha fazla tedbir almış olabilir. Evet. Mesela adam evine dört e, kat halı seri, üç kat serebilir, iki kat halı serebilir. Bir kat halı, ser halı serin der peygamber. Evet. Daha fazla halı sermeyin diyebilir. Evet. Yani diğerlerini de kardeşleriniz alsın diyebilir tüketmeyin diyebilir. Veyahut bir adamın evinde su çıkar. Ya yani sen suyunu herkese dağıt der. Evet. Peygamber yani herkes alsın der. Haram kılmaş değil yani. Evet. O suyu ona haram kılmıyor. Evet. Yani alsın tavsiye ediyor. Evet. Evet. Yüce Allah insanlar kendi nefislerini ne zulmederlerdi hocam? Tabi Allah insanlara zulmetmez, insanlar kendilerine zulmediyorlar diyor Allah. Hocam bir başka ayette e, suresinde diyor ki Allah şeytan Allah'sının Beşerden hiç kimsenin Allah'ın ona peygamberi hükmü ve kitabı verdikten sonra Allah'ı bırakıp beni dinleyin deme hakkı yoktu. Fakat o ders aldığınız ve okuduğunuz kitaba göre Rabbani'ler olunuz deme görevindedir diyor. İşte bak bu ayet çok net. Peygambere de Cenab-ı Allah söylüyor. Sen evet. diyor kendi aklına göre bir şey diyemezsin. Evet. Sadece Kur'an'a göre hareket edebilirsin diyor. E Kur'an niye evet. geldi o zaman ya? Evet. Bak oradaki mantıksızlığı öyle ya? Dört mezhebin helalleri ahramları ayrı. Evet. Buradan, evet. Anla. ayrı, ayrı. Evet. Evet. Buradan anla. Vehhabilikte ayrı, birlikte ayrı. Buradan anla. Bir felakete uğramış İslam alemi. Paramparça olmuş. Allah diyor ondan, ondan e, onların işlerini aralarında paramparça ettiler. Evet. Bir de kendi aralarında da ayrıca bölündüler. Evet. Ve kendi aralarında bölündükten sonra da her kesim diyor, evet. kendi elindeki, elindekiyle övünüyor diyor. Evet. Yani fırkayı naciz, kurtulan biziz diye övünüyorlar diyorlar. Evet. Bir mucizedir bu. Evet. Kur'an mucizesidir. Evet. Yani övünecekler. Çünkü peygamberimiz zamanında böyle bir şey yoktu. Evet. Evet. Sonradan oldu bu. Evet. Bu Kur'an'ın bir mucizesidir. Evet. Bir ayette de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor hocam, konmuş yatan Allah'a Dinlerini parça parça edip kendileri de gruplaşanlar, sen hiçbir şekilde onlardan değilsin diye buyuruyor Yüce Rabbimiz. Çünkü gerçek mümin evet, öyle bir şeyin içerisine girmez. Peki. Peygamberimiz e, ümmetin bu Kur'an'ı, kitabı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar diyor. Evet. Terk edilmiş Peki. bir kitap, evet. peygamberimizin şikayeti, tek şikayeti. Evet. Şeytanlar Allah'a siz sadece Kur'an'dan sorulacaksınız diyor Allah ın. inşallah. Ya kardeşim zaten Allah hayatı zor yaratmış. Bir de sen sürünmenin üstüne bir sürünme, sürünme sürünme bir sürünme. Ya mahvediyorsun bir insanın bünyesi ne kadar bir baskıyı kaldırır. Sen evet. deli misin be adam? Sağa dönemezsin, sola dönemezsin, güle, gülmeyeceksin, sık sık evet. ağlayın diyor. Bir de ağlamayla teşvik ediyorlar. Evet. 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 Az yiyin, işte müzik olmasın, resim olmasın delirtecek mi adamı sen ya? Evet. E sonra da şizofren oluyorlar. Aklınızı başınızı alın. Kafirler için az gülsünler, çok ağlasınlar diyor. Hadislerde oluyor. Siz her şeyi arttırıyorlar hocam ama infak konusu gelince hemen onu kırkta bire indiriyorlar. Yüce Rabbimiz oysa ki ihtiyacını arta kalın diyerek belirtiyor. Siz demiştiniz dünyada hem cennet hem cehennem özellikleri var. Mümin ağırlıklı olarak cennet özelliklerini müşrikler ve kafirler de cehennem özelliklerini yaşarlar diye inşallah. Evet. Ya kardeşim, hayır. Nerede ne güzel bir şey varsa yasaklıyor. Evet. Evet. Nerede çirkin bir şey var, zor bir şey varsa onu da tavsiye ediyor. Evet. Yaptırmaya çalışıyor. Ya mesela ağlamayı teşvik etmenin inanılır gibi değil ya. Evet. Ya Allah küfrün özelliği olarak söylüyor. Onlar çok ağlayacak diyor. Siz güleceksiniz diyor. Evet. Onlar tersine çevirmiş. Sakın diyor gülmeyin diyor. Bol bol ağlayın diyor. Zarı zarı ağlıyorlar ya toplanıp bir araya. Allah Allah. Allah Allah. Ya insan bünyesi bunu ne kadar kaldırabilir ya? Güç spor yap değil mi? Ye iç gül evet. ibadetlerini yap. Evet. Yani her yeri güzelleştir, her yeri sana takim evet. olsun.